Prenseslerimle buluştuğum an. Ay beyefendi rahatsız etmiyoruz değil mi? Tertemiz aşk yaşıyoruz çünkü burada. Ay. Kusura bakmayın lütfen.
Nilay Hanım, tatildeyken yakalayamadık. Nerelerinizi yaptırdınız bir anlatır mısınız?
Hemen söylüyorum. Kaşlarımda kaş laminasyonu var. Kirpiklerimde kirpik lifting var. Göz kenarlarımda botokslarım. Bebek botoksu öyle semsert değil, duvar gibi değil. Anlaşılmayacak cinsten. Çenemi birazcık böyle bir yamukluk vardı, vurmuşum küçükken bir yere. Onu bir ovalleştirdik. Başka ne yaptım ya? Dudaklarım. Bu kadar. Gayet güzel olmuşum değil mi?
Çok güzel. Çok güzel.
Aa merhaba. Geldim, ne olmuş?
Sinekler kafayı yemiş Nilay Hanım. Buraya sokmak nedir ya?
<laughs> Bakayım oraya. Bakayım. Vallahi öpmüş seni Cemre. Bak kimse beni sevmiyor diyordu. Kim yaptı bunu?
Asya.
Ecrin'le bugün birlikteyiz. Rüya var orada ama Rüya hiç yanımıza gelmiyor. Rüya.
You're gonna treat me right, I'll take you to heaven every night. But God forbid you leave me by myself. I'll take you to hell, take you to hell. If you plan on being mine, boy, I'll be your blessing, I'll be your blessing, shine tonight. But God forbid you leave me by myself. I'll take you to hell, take you to hell, take you to hell. Heart of gold that's made of steel. I'm not a bite, I'm a five-course meal. You want the
When you tiptoe. Say something when you tiptoe. Girl.
Yine çok kalabalık. Yerlerimiz kalmadı. Yukarılar full. Hala gelenler var. Ama ne yapıyoruz? Herkesi buradan en hızlı ve en güzel şekilde Evet arkadaşlar, bugün sevgili arkadaşım Arzu Şahin şeref verdi geldi. Hoş geldin.
Hoş buldum Nilay'ım.
<laughs> Bir heyecanlandım seninle konuşunca. <laughs> Yıllardır sahneni, sesini izleyip böyle hipnoz olmuş birisi olarak bugün parmaklarımızın altındasın.
Hayırlı. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Hayırlı olsun.
Sağ ol canım benim. Kirpiklerin o kadar güzel oluyor ki şu an.
Eminim çok güzel.
Evet, son saatler, daha yeni oturabildim. İşimizde gücümüzdeyiz herkes gibi. Tabii biraz kamuya mal olan kişiler olduğumuz için bazı insanların çok büyük beklentileri var. Duyarsız olduğumuzu düşünüyorlar. Bu böyle değil arkadaş. Daha yeni şu lanet olası telefonu elime alıp o iğrenç keşfetlerde gezip her yerin yanmasına mı yanayım? Bir de üstüne üstlük Konya'da 7 tane Kürt'e saldırıp Irkçı, faşist insanların varlığını gördükçe midemin bulanmasına mı yanayım? Bir bitmediniz be. İnsan olun insan.